Hoş geldiniz değerli seyircilerim. Menzil Şeyhi ya da Gavsı Seyda Saki Erol koronavirüsü ile buluşup görüşmüş ve ona Türkiye'de sana hayat hakkı yok demiş. Şaka yapmıyorum, abartmıyorum. Aynı ile vaki söylediklerim ki Menzil e, tarikatının internet sayfasında bunlar var. Sosyal medyada bile konu gündeme geldi. Dahası var, Sözcü gazetesi yazarı Saygı Öztürk bizzat Menzil Şeyhi ile bu konuyu konuştu ve hayır böyle bir şey yok demedi, yalanlamadı. Evet, bunu da gördük. Maalesef İslam adına, inanç adına rezilliğin son sahnesidir bu, son nüshasıdır bu. Evet, Fethullah Alçak'a Allah ile konuşuyorum ifadesinden sonra şimdi de Menzil Şeyhi ya da Gavs'ı ki Gavs onlarda menzilci cemaatte Allah'ın yeryüzündeki tek temsilcisi, acentesi demek ve değerli seyircilerim işte bu sözde acente, sözde temsilci korona virüsü ile bir araya gelmiş, sohbet etmişler. İşte o diyalogtan bir kesit sunmak istiyorum. Yayınlandı bu diyaloglar ve o şeyh, cemaat, tarikat tarafından yalanlanmadı. Bakınız değerli seyircilerim, Gavs mana aleminde korona virüsü ile bir araya gelip görüşür. Virüs dile gelip, ey Gavs, bana Covid on dokuz derler. Vazifem yeryüzünü sarıp Ademoğullarını cezalandırmaktır. Müsaade edersen Türkiye'ye de musallat olacağım. Evet, korona virüsü Gavs'a bunu söylüyor. Peki Gavs yani Menzil Şeyhi ne cevap veriyor? Onu da aktaralım. Gavs, ben sağ oldukça sana Türkiye'de selamet yoktur der ve virüs Türkiye'de etkili olamaz. Sevgili seyircilerim, tekrar tekrar altını çiziyorum. Bir fıkra anlatmıyorum, şaka yapmıyorum. Şimdi bazılarınız diyeceksiniz ki yahu bir meczubun bu anekdotunun ne önemi var? Bütün dünyada ve Türkiye'de böylesi meczuplar olur.
Gülelim, geçelim. Hayır, öyle değil. Şunun için öyle değil. Sevgili seyircilerim, bu Menzil Cemaati, Adıyamanlar grubu Türkiye'deki devlet e, yönetiminde halen en etkin olan siyasal İslamcı cemaattir. Evet, FETÖ belasının bir ölçüde def edilmesi sonrasında bütün bürokrasi bu menzilcilerin istilası altındadır. Daha dramatik olanı söyleyeyim. Sağlık Bakanlığı bu menzilciler tarafından adeta işgal edilmiştir. Hayır, bu benim iddiam değil. Bu e, defalarca, onlarca, abartısız yüzlerce kere Türk medyasında, basınında haber olmuş bir konudur. Keza A K P'liler de bunu kabul etmiştir. İstihbarat raporlarına girmiştir ve en ve en kahredici olanı söyleyeyim. Yıllarca, evet, bu ülkede Sağlık Bakanlığı'nı yıllarca yöneten Recep Akdağ, A K P'nin bakanı, Menzil cemaatinin ta on iki yaşından beri mürididir. Son kabine revizyonunda mecbur kaldılar, aldılar ama onun e, kadroları aynen Sağlık Bakanlığı'nda var olmaya devam ediyor. İşte mikrop ile, virüs ile konuşan, sohbet eden şeyhin müritleri Sağlık Bakanlığı'nı ve de Türkiye'yi yönetiyor. A K P'nin ülkemizi getirdiği dehşet noktası budur. İşte Bahçeli'nin, işte benzer A K P destekçilerinin gafleti, dalaleti budur. Bu sahneyi, bu olayı aktardıktan sonra bir başka hadise sevgili seyircilerim. Mesela Cübbeli de benzer ifadeler kullanıyor. O her ne kadar ben mikropla, virüs ile sohbet ettim demiyor ise de yine virüsten korunmak için duaların olduğunu söylüyor. Hayır, bunlar emin olunuz e, Türkiye için sürpriz şeyler değil. Bu tür masallar hep var idi. Ben dedim ya, en sağından en soluna değişik medya gruplarında çalıştım. İşte T G R T Türkiye Gazetesi yıllarımda siyasal İslamcı yıkımın birebir e, tanıklığını yaptım ve orada mesela Enver Ören'in Pirinç tanesine okuyup üfleyip insanları doktora göndermediğinin tanığıyım. Yok yok, vallahi de billahi de tallahi de yalan söylemiyorum. Benim en yakın akrabalarım, o cemaate mensup olan akrabalarıma okuyup üfleyip o pirinç tanesini vermiş ama kendisi en küçük bir rahatsızlığında Amerikalara koşmuştur. Dahası özel hastane bile kurmuştur. Efendim Vakıflar İdaresi'nden Ok Meydanı'nda Bulgar Hastanesi'ni kiralayarak Türkiye Gazetesi Hastanesi'ni açmıştır. Pardon, madem o pirinç tanesi ile şifa mümkün, neden sen Amerikalılara gider orada muayene olur? Neden o hastaneleri kurarsın? İşte Türkiye'de din istismarının, din ticaretinin e, nerelere geldiğinin resmi. Ve tekrar tekrar söylüyorum, Türkiye'de dört yüz tarikat cemaat var. elli tanesi genel, diğerleri yöreseldir. Toplam dört yüz civarında. Emin olun değerli seyircilerim, bu cemaat ve tarikatların tamamının şeyhi Allah'ın yeryüzündeki acentasıdır. Müritleri öyle bilirler ve bir cemaat diğerinin Müslüman olduğuna inanmaz, küfür ile. Evet evet, e, var olan siyasi cemaatler bile birbirlerini küfürde e, olmakla itham ederler. Dolayısıyla İslam'ın e, cemaatlerin yaygınlaşmasıyla, inancın siyasallaşmasıyla Müslümanlığın geldiği e, nokta, kahrolarak söylüyorum, budur. Onun için ben her zaman İslam'ı İslamcılardan kurtarmak en büyük ibadettir diyorum. Ve e, sevgili seyircilerim, din günümüzde işte görüyorsunuz, hem rant aracıdır, hem siyasi bir argüman haline getirilmiştir, hem ideolojidir. Buradan hareketle bu utanmazlar, bu densizler, bu ahlaksızlar kendi hırsızlıklarını yüce Yaradan'ı, yani haşa Allah'ı bile ortak edebiliyorlar. Allah'ı haşa kendi densizliklerine, kendi çarpıklıklarına alet edebiliyorlar. İşte Darül Harp diyerek ben Allah için çalıyorum diyebiliyorlar. Allah haşa sanki hırsız. Ee, ve bir başka şey sevgili seyircilerim, tabi bu tablo e, Türkiye'deki yığınları İslam ile hasım yapmıştır. Evet, özellikle A K P iktidarı sonrasında dinimizin açıktan alenen istismar malzemesi yapılması, camilerin A K P örgütü haline getirilmesi, imamların, müftülerin A K P militanı olması, A K P bezirganı olması sebebi ile benim en yakın çevremden insanlar cumalara gitmez oldular. Din bu ise, din A K P'nin anlattığı, din A K P'nin istismar ettiği, din Fethullah alçağının malzemesi olan e, bu argümanlar ise, din işte menzil cemaati, din Adnan hocacıların inancı ise ben bu dini kabul etmiyorum deniliyor. Bırakın artık gençleri ki gençlerin büyük bölümü emin olun deist, yani dinsiz. Orta yaş kuşağı ve bizim gibiler bile artık İslam'ı sorgular hale geldiler ve hiçbir dönemde İslam Türkiye'de, Anadolu coğrafyasında bugünkü kadar hedef olmadı, bugünkü kadar zarar görmedi, bugünkü kadar İslam diye diye İslam iğdiş edilmedi, yere serilmedi. Değerli seyircilerim, bir başka garabet işte Diyanet İşleri Başkanlığı, Atatürk'ün kurduğu temiz, aydın, imam, hatip yetişsin diye var ettiği kuruluş, bugün A K P'nin iktidarın arka bahçesi. Diyanet İşleri Başkanı adeta A K P militanı gibi çalışıyor. Düşünün, okullar tatil ediliyor. Niye? Virüs bulaşmasın diye. İyi de kardeşim, camilerde cuma namazında bulaşma riski yok mu? Böyle bir ihtimal yok mu? Hayır, bunu dikkate almıyorlar. İşte üm, umre olayını ancak son anda yasakladılar. Daha önceden bunu yasaklayabilirler idi. İşte gelen umre kafilesinde virüs olduğu ortaya çıktı. Tabii bunu niye yapmıyorlar? En önemli istismar argümanını kaybetmemek için. Bunlar çünkü seçimde, sandıkta Allah'ı yarıştırıyorlar. Kur'an'ı yarıştırıyorlar. Peygamberi koşturuyorlar. E tabi din e, bu istismar malzemesi olmaktan e, geri çekilir ise bu yarış başa baş olacak. Diğer muhalifler ile baş edemeyecekler. Zira var olan diğer bütün tablo tam bir yıkıma delalet ediyor. Buradan hareketle değerli seyircilerim, bu korona virüsü hadisesi Türkiye'deki siyasal İslamcı virüsün kahredici özelliğini de, ölümcüllüğünü de bir kere daha ortaya koydu. Buradan Yüce Atatürk'e selam olsun, ruhu şad olsun. Zira o İslam duru kalsın diye tekke ve zaviyeleri kapatmış. İslam bugüne onun sayesinde tertemiz olarak gelmiş idi. Ama ne zaman cemaatlere start verildi. Fethullahlar, menzilciler ve siyasal İslamcı cihatçılar ve önü açıldı. O zaman İslam yere serildi, iğdiş edildi. Bizi izlemeye devam edin.